Kahveni Al Gel kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzda tabii ki bize en çok sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermek istedik. Sevil, ne konuşuyoruz?
Sayısalda dereceye nasıl girerim?
Evet. Evet.
Aslında senin bununla ilgili bir örneğin var değil mi Elif?
Hı.
<laughs> Yıl kaç?
<laughs> 2022.
Evet.
Türkiye 91.si öğrencim var.
Değil mi?
Çok da seviyorum.
Fen lisesine mi gidiyordu? İsmini vermeyelim de.
Fen lisesine gidiyordu. <laughs>
<laughs>
Yani Balıkesirliler eğer o yılı biliyorlarsa tanıyacaklardır muhtemelen.
Evet. Ben o zaman burada değildim.
Hala görüşüyoruz. Barcelona'daymış, az önce haberini aldım.
Neye gitti? Türkiye 90 kaçıncıydı? İkincisi miydi?
Bilkent'e gitti. Bilgisayar mühendisliğini tercih etti.
Evet. Bir kız öğrencimiz.
<laughs> Teyzeler <laughs> de onu diyecektim.
Genelde hep tıbbı tercih ederler.
Şimdi dedim ki mesela kazandığım bölümü insanlara söylediğinde ne diyorlar? Böyle 40 yaşın üstündeyse ya tıp olmadı mı <laughs> diye soruyorlar. Eğer 40 yaşın altındaysa da çok iyi yapmışsın.
<laughs> Neden tıp?
Yani hani çok, çok iyi tercih.
Güzel ama en azından o kısmın bilinçli olduğunu fark ettik.
Evet. Yani tek mesele tek bölüm tıp değil kısmını aşmışız diye düşünüyorum yıllardır.
Yıllardır, evet.
Derece meselesi tabii ki de böyle 12. sınıfta eğer çok böyle deneme netlerimiz aşırı aşağılardaysa mümkün olan bir şey değil.
Mezuna kalmak gerekiyor.
Evet, buradan canım öğrencime teşekkürlerimi iletiyorum.
Ya aslında biraz 9 ve 10.
Çok güzel bir şey yaşatmıştı bana.
sınıf farkındalığı değil mi? Bir öğrenci 9 ve 10'dayken yani biliyorsa ne istediğini, atıyorum doktor gibi. Burada hedefini bilmeye gidiyoruz aslında. Hayalin neye gidiyoruz? Atıyorum hani pastanın yani piramidin üst kısmını istiyorsa
Evet. Yani kendini oraya layık görüyorsa aslında. <laughs> Yani şimdi istemek başka bir şey, bir de layık hissetmek başka bir şey, tamam mı? Ve kendini oraya layık hissettiği için tabii ki doğal olarak o öğrenci 9. sınıftan itibaren bilinçli bir şekilde çalışıyor. 9'u 9'da bitiriyor, 10'u 10'da bitiriyor ve gerçekten bitirmek derken konuları sindiriyor, üzerine güzel sorular çözüyor, kısmını güzel yapıyor.
bilinçli çalışma.
Bilinçli çalışma. 11'e geldiğinde zaten artık TYT ile ilgili bir problemi kalmamış oluyor. O yüzden 11. sınıfta da tabii ki konular çok ağır ve önemli olduğu için 11'i 11'de gerçekten iyi sindiriyor ve 12'ye geçmiş oluyor. 12'de de artık böyle eli ayağına karışmıyor. Neyi çalışacağız diye çok düşünmüyor. Biz tabii o öğrencimle mesela çok aşırı bir şekilde işte şunu yapalım, bunu yapalım program kısmını falan hiç konuşmuyorduk. Onun bir bana söylemi vardı. Ya etrafımdaki herkes ders çalışıyor. Zaten derdi var. Ben derdimi kime anlatacağım? Sana anlatıyorum tabii. <laughs> Gibi bir söylemi vardı. Çok da haklıydı gerçekten. Bu kısma geldiğimizde de işimi çok seviyorum. Yani öğrencilerin o stresini, yükünü alıyor olmak, onları rahatlatıyor olmak. İşte buraya geldiğimdeki enerji düşüklüğümle buradan çıktığımdaki enerji yüksekliğim arasında çok büyük fark var kısmını çoğu insandan duyuyorsun değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Hatta şunu fark etmiyor musun Sevil? Böyle kapıdan içeri giriyorlar, böyle bir omuzlar düşük, bir yorgun.
Yorgun. <chuckles>
Ondan sonra kapıdan çıkarken dik bir şekilde çıkıyorlar.
Ama Elif biz de öyle olmuyor muyuz?
Ay evet ya.
Biz de buraya geldiğimizde öyle bir düşük bir enerji. Sonra çocuklarla çalıştıkça eve giderken oh diyoruz ya.
Of, inanılmaz böyle mutlu oluyorum gerçekten.
Evet, bize de oluyor.
İşte orada mesela biz o öğrencimle çalışırken çok hani programda ay şunu yapalım bunu yapalım gibi bir telaşemiz yoktu. Sakindik. Bu hafta şunu bitirirsem rahatlarım, bunu yaparsam rahatlarım kısmındaydık. İşte yapamadığın soru var mı kısmına geldiğimiz zaman şu kitaplarda yapamadığım sorulara tekrar geri dönsem olabilir. Ve hiçbir alan önemsiz değildi. Biz felsefeyi bile 3 tur mu 4 tur mu ne bitirmiştik.
Ama Elif, şimdi dereceye girmek istiyorsan hiçbir dersten anlamadığın hiçbir konu diye bir şey olmaması lazım.
Aynen öyle.
Soru kaçırma şansın yok ki.
Derece derken bu arada insanların kafasındaki derece mantığımı da dan bahsediyorum.
Hani ilk 1'e girmek değil ya da mesela 10 bin yani 5 bin.
Yani şimdi şeyi ayıralım. Mesela ilk 100'e girmek istiyorsan gerçekten hani bu şeyde olman lazım. Bu rahatlıkta olman lazım. Ben zaten çoğunu hallettim. Sürekli tekrar ederek zihinde tutuyorum.
Ama aslında şöyle bir şey, yani ilk 40K'nın üzerine girmek istiyorsan, 30K'nın üstüne girmek istiyorsa çok fazla konu bilemediği konu, anlamadığı konu ya da ne bileyim sonra yaparım, sonra çalışırım, son 3 ay yaparım gibi söylemlerin olmaması lazım.
Kalmaması lazım. Yani 20K'nın üstünde çok öğrenciyle çalıştım ben bu süreç zarfında. Mesela onların zorlandıkları bazı alanlar oluyordu. Mesela birisi kimyada zorlanıyordu, biri fizikte zorlanıyordu.
Ama ben hiç de yüksek şey isteyip de ben burayı anlamıyorum, bıraktım diyen görmedim.
Yok. Yani hiçbir zaman şunu görmedim kesinlikle ben de.
Üstüne gidiyor. Çok üstüne gidiyor.
Yani evet kimyayı yapamıyorum, o zaman yapmayayım gibi hiçbir şey olmadı.
Evet.
Nasıl düzeltebilirim? Geçen sene bir öğrencim vardı. Hocam işte şunu da yapsam iyi gelecek galiba. Programa nasıl yerleştirebiliriz diye geliyordu. Her hafta bana şu gündemle geliyordu. Hocam şunu da yapsam olur mu? Bu kitabı da bitirmeli miyim acaba falan. Bazen ben onu durduruyordum. Dur bir sakin ol.
Ama işte şey oluyor, orada tehlikeli olan bir şey, sürekli çalışmak istiyorlar.
Sürekli çalışma isteği geliyor.
<laughs>
İşte yaptıkça yapasınız geliyor arkadaşlar. Yaptıkça yapasınız geliyor. O yüzden
Mesela sürekli branş çözmek istiyordu benim böyle kimyadan. Bana 7 tane kimyadan AYT'den branş yaz. Oğlum 7 tane kimya AYT branş ne yapacaksın diyorum. Ki Biyolojisi de var, fiziği de var, matematiği de var.
Heh, aynen, diğerleri de var.
Geliyor da geliyor yani. Önemli olan şey aslında burada bir günde yüklü çözmek değil.
Hayır, dengelemek.
Kararlılık tabii. Kararlılık ve bunu her gün her gün her gün her gün yapmak.
Dengelemek. Evet, işte burada da mesele konuları sindirmeye çalışmak meselesi var. 12. sınıfta başlayalım mesela, tamam mı? 12. sınıftasın ve sen kendini şu an 100K'da görüyorsun diyelim ki. 20K'ya çıkabilir misin?
Çıkarsın. Bu öğrenciye göre değişir ama.
Çok rahat çıkarsın. Tabii öğrencinin isteğine göre değişir.
Mesela algısı çok yüksekse, derse girdiğinde tak diye anlıyorsa. Mesela bazı öğrenciler var Elif.
Sorularla yapacağım diye inatlaşmıyorsa Sevil.
Hı. Bazı öğrenciler var mesela bir kitaptan soru çözdüğünde denemeye hemen yansıtabiliyor.
Ha tabii.
Mesela bir kitapla işi götürebiliyor. Bir kitabı tamamen bitirip çözemediği soruların çözümünü öğrenmek onda gerçekten denemede fark edilecek bir ilerleme sağlıyor. Ama her öğrenci öyle değil. Yani her öğrenci bir kitap bitirdiğinde ilerlemiyor. Her öğrenci o konuyu derste dinlediğini öğrenmiyor. Sıklıkla tekrar etmesi gerekiyor ve farklı kaynaklardan taraması gerekiyor.
Burada şeye de denk gelmiyor mu? Kaç saat çalışmalıyım hocam diye soruyorlar ya bize.
Ya aslında ben şuna bakıyorum. Orada spesifik bir saat bazı olmaması lazım Elif ama fakat şöyle de bir şey olması lazım.
Saat bazlı olmaması lazım.
Yahu sen bu YKS'ye giriyorsan bu senin derdin olmalı.
Evet.
Yani orada zamanı kendine göre ayarlayacaksın. Eğer senin mesela boş zamanın varsa, derste çalışma ile ilgili enerjin de varsa ve hazır çalışman gereken, soru çözmen gereken konular varsa niye koltuğa oturup da telefonda vakit geçiresin ki?
Aynen öyle.
Yani orada mesela ben bugün 5 saat çalıştım bana yeter deme şansımız var mı? Eğer fırsatın, enerjin ve eksiğin varsa devam etmelisin.
Devam etmelisin.
Ama mesela şöyle de oluyor. Öğrenci hem okula gidiyor hem dershaneye gidiyor. Akşam eve yorgun geliyor. O öğrenci mesela oluyor ki o gün 2 saat çalışıyor, 3 saat çalışıyor.
Özel dersi oluyor, osu oluyor, busu oluyor.
Çünkü uyuyup enerji depolaması lazım. Şimdi bu öğrenciye diyemeyiz biz o gün 6 saat çalış, uykundan fedakarlık yap.
Aynen aynen.
Ama bu çocuk uykuyu kanmazsa enerjik olmayacak ki.
Aynen öyle. Bir de okuduğunu anlamayacak mesela.
Yani mesele kendini... Hı. Mesele kendini tanımak, mesele zamanı iyi yönetebilmek, kendini iyi yönetebilmek. Yani eğer böyle telefonda geçirdiği zaman çok yoksa, çok yoğun tempoysa, işte kendisini konuyu bir kere çalıştığında anlayabiliyorsa, soruyu çözümünü bir kere dinlediğinde aklına gelebiliyorsa, hafızası kuvvetliyse, odaklanmasına dağılma yoksa çok rahat çıkar.
Bir de etrafındaki insanlara çok duyarlı olup her şeyi empati yaparak içselleştirip kendi hayatını mahvedenler var mesela.
Ya o kısım biraz daha detaylı bir kısım ama en azından hani şöyle söyleyelim, bir böyle reçete ver.
Hı hı. Kendi hayatına odaklanmak kısmını yapabilmeli orada.
Hı. Orada tabii mesela öncelik kendisi olmalı.
Ben ne istiyorum? Bu problem niye problem diye sormalı belki de.
Yani mesela annesi çamaşırları yıkayıver, bulaşıkları yıkayıver diyorsa ama bu çocuk da İyi bir hedefi varsa, iyi bir üniversitenin yüksek puanlı bir bölümüne girmek istiyorsa şöyle diyebilmeli. Sevgili anneciğim, <laughs> benim şu an ders çalışmam lazım.
<laughs> Ders çalışmam lazım.
Yani sana çok yardımcı olmak isterdim. Gerçekten isterdim ama yapmayacağım. Ama şöyle bir şey.
Bunu yapmadığında vicdan yapıyor bazı öğrenciler ama. Yani vicdan yapıyor.
Ama şöyle de yapabilirler.
Vicdan yükünü yüklenmemeliler çünkü kendi hayatlarını düzenlemeliler.
Ama Elif 10 dakikada bitecekse o bulaşık da yıkayabilirler. Neden?
Ha tabii.
Kafaları rahatlar.
Onu da bahane yapmasınlar da yani hani.
Ya kafaları rahatlar. Hep derste olmayacaklar. Mesela bir kere molalı ders çalışmalılar.
Ya arkadaşlarının problemlerini dert edip bununla dertlenen öğrencilerim var benim.
Kendi kaybeder.
Yani etrafında bu kadar empatik olmak zorunda değilsin.
Ben mesela duygusal empatik zekası çok yüksek biriyim biliyorsun.
Sen önceliksin.
Konuştuğum kişinin bile enerjisi bana geçer. Bu iyi bir şey değil ama.
<laughs>
<laughs> Değil. Ben otobüste şöyle kendimden anlatayım. Ben otobüste sıra beklerken paramı hazırlarım. Arkamdakiler beklemesin diye. Telefonumu toplu taşımada sesini açık tutamam, rahatsız olmasınlar diye. Yani çok aşırı derecede duygusal empatik zekam yüksektir. Fakat işte bu da beni yoruyor.
Aynen öyle.
Yani kimse leb demeden ben leblebi anladığım için ya da sen üzgünsen seni mutlu etmeye çalışırsam ya da hiç şey yapmazsam. Mesela ben böyle şeyimde üniversite zamanında kaybettim. Yani benim aslında mezuna kalma ihtiyacım vardı. Ben annemlerle hiç konuşmadan onların enerjisinden, onların öyle bir niyeti olmadığını anlayınca mesela kendimce bu benim hikayem belki de böyle değil gerçekler, mezuna kalmadım.
İşte o yüzden eğer derece bekliyorsak sadece çalışmak değil de bunları kontrol altında tutmak da bence çok önemli.
Hı hı.
Ya da bu konuda gerçekten güvendiğimiz insanlardan destek almak. Bazen her şeyi tek başımıza yapmak zorunda değiliz.
Değiliz. Biz bu yüzden varız. <laughs>
<laughs> Destek almak iyi hissettirebilir. Bu noktada yani o öğrencimin dediği mesela bana, biz cuma günü görüştük, cumartesi sınava girdi ve cuma günü seninle görüştükten sonra sanki bütün yüklerimi sende bırakmışım da cumartesi sınava öyle girmişim gibi hissettiğim için çok panik yapmadım kısmı vardı.
Çünkü sağ beyni boşalttılar. Duygularını ya yazıyla ya konuşarak birine anlattılar ve anlaşıldıklarını hissettiklerini birine anlattılar.
Aynen öyle.
Anlattığın zaman anlaşılıyorsun. O zaman diyelim şöyle toparlarsak şöyle diyelim bence. Dereceye girmek istiyorsanız, sayısalda 20K'nın üzerine çıkmak istiyorsanız öncelikle dinlediğiniz konuları iyi özümseyin.
Aynen öyle.
Bol soru çözün. Ama genelde çözemediğiniz soruların peşine düşün.
Panik yapmayın.
Deneme analizi yapın. Bol bol denemeye girin. Denemeleri de analiz yapın. Yani dershaneye gidiyorsanız, okula gidiyorsanız, özel öğretmeniniz varsa darlayın.
Hı hı.
Bu soru nasıl çözülüyor?
Aynen.
Yani darlayın ve öğrenin.
Kafaya takın.
Sık sık tekrar yapın. Çünkü konu müfredatı çok geniş. Özellikle sayısalda.
Bir de sürekli zamanım yok, bilmem nem yok diye da yani şikayetlenip durmaktansa yönetmeyi öğrenin.
Ya bunu tabii canım, bunu istiyorsan bunu sen istiyorsun değil mi?
Evet evet.
O zaman öyle bir şansımız yok.
Aynen öyle.
Bir de herkes dereceye girmek zorunda değil bu arada.
Orasını atlayalım ama hani ben bunu istiyorum kısmında. Yani öyle bir hedefiniz varsa gerçekten bunu kafaya takın ve sınavda sorularla asla ve asla inatlaşmayın.
Diyenlere söyleyelim. Tabii.
Bu soruyu nasıl çözemem diye gurur yapıyor. Bir öğrencim vardı, sınav esnasında bir logaritma sorusunu nasıl çözemem diye AYT'de süre yetiştirememişti.
<laughs>
Yani ona defalarca kez söylememe rağmen lütfen soruları geç. Yani o soru belki de sınavın en zor sorusudur. Bir de öğrencilerin kafalarında bazı konular hep böyle kolay gelmeliymiş gibi. Mesela logaritma onlardan bir tanesi. Logaritma havada karada yaparım hocam falan gibi bir şey uyandırmıştı. Ve o sene deprem olduğu için konular çıkartıldı. Logaritmadan çok zor sorular geldi. <laughs> Bir öğrencimin o logaritma soruları neydi hocam öyle dinsizi imana getirirdi gibi bir tabiri vardı.
Evet. Hı. Çok güzel bir örnek.
Ve gerçekten logaritma sorusunu çözemediği için, sorunun üstünde çok durduğu için en zor soru belki de oydu sınavın. Yani onun için en zor soru oydu ve diğerlerini göremediğini söylemişti. Bunu yapmayın.
Bence çok güzel bir örnek verdim. Buradan şey söylemek lazım. Türkiye'de sınavların zorluğu öngörülebilen bir şey değil. Bir şey oluyor ve sınav formatı değişebiliyor.
Evet.
Ya da ne bileyim soru tipi değişebiliyor.
Aynen.
Çok soru gelebiliyor. Yani mesela geçen yıl bu soru çıkmış, bunlar da böyle çıkacak diyen ya da yıllarca bu konudan soru çıkmamış, ben bunu çalışmayı vereyim deme şansımız yok.
Yok.
Çıkabilir.
Ya da her an her şey olabilir.
Çıktığı çok oldu. Tabii hazırlıklı olun. Siz sınavı öngöremezsiniz ama
Burada şikayetlenmektense hazırlıklı olmak zorundayız.
tabii hazırlıklı olmak gerekiyor.
Ne yazık ki yaşadığımız ülkenin koşulları zaten bize bunu her zaman gösteriyor. Bunlara dikkat ederseniz muhtemelen siz de o istediğiniz derecelere ulaşıyor olacaksınız. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve sizin de sorularınız varsa yorumlarda bize yazmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.